Ederiz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da yaptığımız şekilleri renklendirmeyi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle tıklayalım ve buradan herhangi bir rengi seçebiliriz bu şekilde. Şöyle. Yine buna tıklayıp buradan da bu şekilde renklendirme işlemini yapabiliriz arkadaşlar. Evet. Yine buradan şöyle bu şekilde ve bu şekilde istediğimiz gibi renklendirmeyi yapabilir. Yine böyle şöyle bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.